E-öğretim nedir? Bugünlerde insanlar her şeyin ders anlatımıyla öğretilmesi gerektiği gibi garip bir düşünceye sahipler. Bu tür anlatımlar bir zamanlar faydalıydı. Ancak bugün herkes okuyabiliyor. İstediği kitaba ulaşabiliyor. Dolayısıyla ders anlatımları gereksiz bir hal almaya başladı. Samuel Johnson. Öğretimin sunumu. Öğrenmenin sunulduğu ortamlar ve sunum şekline göre öğretim üçe ayrılır. Yüz yüze, uzaktan, harmanlanmış e-öğretim. E-öğrenme nedir? Bilgisayarın farklı sektörlerde, farklı amaçlarla ve farklı şekillerde kullanılması doğrultusunda e-öğrenme, elektronik öğrenme tanımı da farklılaşmıştır. Aynı sektör içinde ve farklı zamanlarda gelişen e-öğrenme uygulamalarını birbirleriyle karşılaştırmak birçok yöntemsel endişeyi de beraberinde getirmektedir. E-öğretimin gelişimi 1975-1985. Bu yıllar arasında e-öğretim daha ağırlıklı olarak alıştırma ve uygulama ile bilgisayar destekli öğretime odaklanmıştır. Öğrenme ve öğretmede davranışçı yaklaşımı benimsemiş, sınırlı kullanıcı bilgisayar etkileşimi şeklinde gerçekleşmiştir. 1983-1990 Bilgisayar tabanlı eğitim, multimedya, etkileşimli multimedya eğitim yazılımına sahip eski bilgisayar destekli öğrenme modellerinin kullanımı, pasif öğrenci modelleri çoğunluktadır. Eğitim yazılımı tasarımı ve kullanımında yapılandırmacı etkiler ortaya çıkmaya başlamıştır. 1990-1995 Web tabanlı eğitime geçilmiş, internet tabanlı içerik sunumları, aktif öğrenen modelleri geliştirilmiştir. Yapılandırmacı bakış açıları yaygınlaşmış, sınırlı da olsa kullanıcı etkileşimi geliştirilmiştir. E-öğrenme nedir? E-öğrenme, bilginin elektronik araçlar yoluyla edinimi, dağıtımı ve kullanımı olarak görülebilir. Daha geniş eğitim topluluğu bağlamında e-öğrenme teriminin kullanılması tarihsel olarak çok çeşitli uygulamalar, teknolojiler ve teorik pozisyonları içerir. Sadece çevrimiçi bağlamlara odaklanmakla kalmayıp tüm bilgisayar tabanlı öğrenme platformları ve yayınlama yöntemleri, multimedya, eğitimsel programlama, benzetimler, oyunlar ve sabit ve mobil platformlarda yeni medya kullanımını ifade eder.
E-öğrenme, küresel bağlamda yetişkin öğrencilere ulaşırken alan ve zaman sınırlamalarından muaftır. Ayrıca e-öğrenme, öğrencilere geleneksel yüz yüze eğitim ortamında asla mümkün olmayan sosyal ağlar içinde bilgiye ulaşmak için fırsatlar sunar. Çok sayıda formatta dünya çapında bilgiye bağlanma olasılığı, öğrenme için oldukça zengin bir ortam yaratır. E-öğrenme sadece orijinal ders materyalinin elektronik bir kopyası değildir. Etkili ama eğlenceli bir öğrenme süreci gerçekleştirmek için yeni ortaya çıkan web ve multimedya teknolojilerinden tam olarak yararlanan yeni bir tür eğitim materyalini temsil eder. Modern web ve multimedya teknolojilerinin zenginliği, elektronik eğitim yazılımı geliştirme konusunda sınırsız yaratıcılığa imkan verir. Bu zenginlik eğitimcilere ders materyalleri geliştirmede yeni fırsatlar sunarken, aynı zamanda yeni teknolojileri ışığında kendi ders sunumlarını yeniden düşünmeleri gerektirdiği için muhtemel bir zorluk da teşkil etmektedir. E-öğrenmeyi kim kullanır? 1. E-öğrenmeyi yüzyüze öğretim gören öğrencilere harmanlanmış öğretim olarak okula devam edemeyen öğrenciler, öğrenimlerine ve üst öğrenimlerine devam etmek isteyenler, çalışanlar ve benzeri herkes uzaktan öğretim şeklinde alabilir. Zamana ve mekana bağlı olmadığı için isteyen herkes dünyanın her yerinden istediği zamanda istediği kadar eğitim alma şansına sahiptir. 2. Okullar öğrencilerin bilgilerini pekiştirmek, örgün öğrenim dışında kalan öğrencilerine ulaşmak, kurumlar personellerinin mesleki bilgi ve becerilerini geliştirmek, mesleki ve iş kurumları yeni meslek ve iş öğretmek için e-öğretimi uygularlar.